Bir şey yok. Geçelim.
İhlas sırrı ihlas gibi abi.
Gibi he olabilir. Bir tane eylemsel tarafkirlik, bir tane itikadi bir tarafkirlik. Tamam olsun. Tamam olsun. Tasavvuf değil hakikattır.
Osman'ın da değindiği gibi abi tasavvufta bir teslim var yani şeyhine teslim olmak var yani şeyhin.
Yani şeyh dedi mi ya? Bitti kardeş. Yani iyi tarafı da var, kötü tarafı da var. Yani taklit yolunu açar. Fakat cahil için yeni şey yapmış yani bulamıyor. Vallahi basmıyor kafam. Ben neyi neyi bulacağım? O zaman istikameti bir tasavvuf, tarikat varsa, bir şeyh de varsa o zaman nimet olur. Ama herkese her daim istikametli bir şeyh denk gelmiyor.
Bu zaman da tam yeri değil abi.
Diğeri değil.
Çünkü şüpheler, tereddütler dışarıdan geliyor.
Evet ya.
Ona karşılık gelmesin teslim yetmiyor yani.
Ya oğlu, kızı, karısı buna şey değil ya. Ondan sonra tasavvufu bozan günahlar müsaade etmiyor tasavvufa. Yani evinde televizyon olunca nasıl tarikat yapacaksın? Evinde televizyon olanın alıyorsun, subhanallah, subhanallah. Tamam yap tabii de kim buna şey diyecek? Hangi imanlı sahibi buna yok der. Tövbe estağfurullah. Haşa, Allah'tan utanır. Fakat yani şimdi bu zamanda değil kardeşim. Şimdi subhanallah, subhanallah Allah'ı zikretmektir. Al bir kitabı da al bir ilmihal bile subhanallah, subhanallah zikretmekten evladır. Çünkü ilim farzdır. Zikretmek sünnettir. Ameli bilgiyi bilmek, sen subhanallah, subhanallah köşede çekeceğine git namazı bozan bozmayanı öğren, guslu öğren. Guslu öğren daha mühimdir. Çünkü zikirlerin en eftali Kur'an okumaktır. Kur'an'dan daha ileri zikir olur mu? Kur'an'ın hükmü de fıkıhtaki hükmü nedir Kur'an okumanın hükmü? Farz, vacip, sünnet?
Sünnettir abi.
Sünnettir. Ama ameli ve itikadi bilgi bilmek, Kur'an'daki ameli ve itikadını düzeltmek için gereken ilmi bilmek nedir?
Farz-ı ayn.
Farzdır. Farzdır. İtikadı bilmek ise farz değildir. Bu asırda. Muzaaf farz ayindir. Risale'nin öyle diyor. Şimdi Risale-i bu asırda farz değil. Muzaaf farz ayin. Mesela diyelim ki abdesti farzları 4'tür. Farzdır. İman esasları şu kadardır. 6'dır. Farzdır. İçini doldurmak, o Allah'ı tanımak, Allah'a iman etmek farzdır. Ama Amentu billah'taki o Allah'ın, Allah nedir senin için? İçini doldurmak bu asırda muzaaf farz ayindir.
Zaten Emirdağ diyor Allah'a iman şöyle olacak diyor ya abi.
Evet.
Zerrelerden şemselere kadar bütün kudretini kabul etmekte olur diyor.
Adam, evet. Adam her türlü melanet işliyor ve küfre taraftar oluyor. Dediğin gibi bak. İşte zerreden şemse. Her türlü melanet işliyor adam. O demişse, hocam demişse, şeyhim demişse, abim demişse doğrudur. Bu nedir?
Olmazdı ki. İltizamı var, izanı yok. Tasavvuf gibi yani teslim olmuşsun ama içini dolduramamışsın. Mesela bir daha söylüyorum. 6 tane iman esasına imanmak imandır. İçini doldurak iman değil. Muzaf farz-ı ayindir. İçini doldurmak. Bak size 480 sözlerden bir misal söyleyeyim. Bu asır öyle bir asır ki diyor. Tamam mı? 480'de. Hani Barla'da var ya, bu asır çok şey doğurdu, çok şey de doğuracak. 480'de bizim orada taklit olmayacağını sözlerde kırmızı çizgilerinle haddin belli olacağını ben ne anlıyorum biliyor musunuz? Kısaca söyleyeyim. 480 okursunuz. Bak şöyle diyor. Kur'an'a bakın, Kur'an'a okuyorsunuz da Kur'an'ı okuyorsunuz. Mealinde bakmışsınızdır. Ben birkaç defa bitirdim mealini. Kur'an'a bakın, İslamiyet'e bakın. Ben söylediğim diye şey yapmayın. Kafanızda varsa mutlaka ifade edin. Kur'an'da çizgisi belli olmayan, olabilir de olmayabilir de, yapabilirsin de yapmayabilirsin. Bir şey var mı? Hayır, evet. Doğru, yanlış. Net değil mi çizgi?
Evet.
Sen de böyle yaşarsan Kur'ani ve İbrahim'i duruş yapmış olursun. Yoksa bu asır seni muhafaza edemez. Mümkün değil. Çizgin belli olacak. Bak demiyorum, amelin en iyi olacak demiyorum. İtikat ve anlayışın, yerin, konumun, koordinatın neredesin? Hakta mısın? Ya biraz ona musamalı davranayım falan, bu zamanda öyle de olabilir. Canım fazla şey tutmamak lazım. İtikatta böyle inanıyorsan hiç şansın yok. Hiç şansın yok. Ayakta durma ihtimalin yok. Yani eylemsel itibariyle yapamayabilirsin. Bakın bir misal vereyim. Adam, kadından misal vereyim daha çarpıcı olsun. Çıplak, açık. Ama namazını kılıyor. Diyor ki lanet olsun bu şey yani, bu rejime, sisteme. İstemiyorum. Ama düştük işte. Pantolonumu giyiyor. Ama razı değilim bu kepazeliğe. Doğrusu budur. Bu mu? Kadın tesettürlü veya çarşaflı vesaire. Tamam da yani fazla şey tutmamak lazım. Kendi hayatına zıt bir şey. Böyle olmaz da çarpıcı olsun diye olmayacak misali verdim. Olmayacaksa kendisini yapar. Mesela tesettürlü ama ya olsun fazla tutma yani. Olur olur o da olur. Ya o da olur ya falan. Hangisi daha hayırlı? Ben vallahi hangisiyle evlenirsin? Vallahi bununla evlenmezdim.
İtikadı sağlam olandan evlenirdim.
Tesettürlü birisi diyor ki abi genç kız yaşına 15'i geçmiş diyor, daha yaşın erken diyor, şu anda ne bu hemen diyor. Tesettürlü kendisi.
Kendisi tesettürlü, o kendi kızına diyor.
Kızına diyor ki daha yaş ha, yaş ha, bu yaşta daha.
Daha erken diyor. 15 yaş erkenmiş. Eski de ana oluyor. Buluğ çağında Allah farz kılmış, daha bu yaşta diyor mesela. Ha böyle olmaz da ben çarpıcı olsun diye böyle o ki ol inanmayacak böyle giyinir mesela. Yani burada ne var biliyor musun? İçerisini doldurması lazım. Yani bir daha söylüyorum 480'de haddi belli, hududu belli yani. Kur'an'da Allah aşkına benim Kur'an'ı en çok beni etkileyen gidişatı, beni ustad da öyle diyor 25. Ama ciddi diyorum, Allah biliyor ya, vicdanımın sesini söylüyorum. Beni Kur'an'ın etkilemesi, en çok etkileyen sıfatı gidişatıdır. Yani her şey net, esnek bir şey yok. Yani olabilir, olabilir de olmayabilir. Yapabilirsin ama yapmayabilirsin de. Yani o bir şey yap, idare et. Yani ne bileyim beşeri böyle bir şey. Hayır, bu budur diyor, bu da budur diyor. Bu budur diyor, bu da budur diyor. Bu da yol çiziyor. Hiç, hiç esnek bir şey yok. Allah Resulü ne güzel demiş. Hak belli, batıl belli diyor. Tamam. Hak ve batıl olmayan şeyler de içtihadidir. %10. Hani benim insanı tanımlamam var ya, insan tanımlama. Düğünlerde, cenazelerde konuşuyorum. Başıma da dert alıyorum, bela alıyorum. Ne kadar sıkıntı aldım. İnsan nedir tanım yaparken mezarlıkta bu denilir tabii. Düğünde. Örf-ü ananeye doğan, bununla alakalı söyleyeceğim. Örf-ü ananeye doğan, Amerikan filmleriyle uyutulan, İtalyan hukukuyla ceza gören, Alman hukuklarıyla idare edilen, İsviçre kanunları ile evlenen, Yahudi ticaret kanunları ile ticaret yapan, İslamiyet'in elinden alınıp Kemalizmle oyalanılan, şimdi söylemek istediğim geliyorum, dinin %90 esasatı unutturulup %10 teferruatı içtihadi meselelerle meşgul edilen bir mahlukum. Ha, öldüğü zaman İslami kurallarla gömülen bir mahlukum. Şimdi meselem şu. %90 esasattır, içtihat girmez. %10 toplumsal ve toplumun, zamanın, mekanın farklılığından gelen, içtihat farklılığından gelen %10'dur. Ama Kur'an'da da değil o.
Sünnette de değil. İcma ve kıyasta o. İkisinde gene yok. İkisinde %100. Bu, bu. Bu, bu. Bu, bu. Bu, bu. Tak. İşte niye çok durdum biliyor musun? İbrahim'i duruşun belli olacak. Yoksa bu asırda ayakta durmamız mümkün değil. Belli olacak. Ne işe yarar? Ya o İslam'ın seçmesi değil. Ben en azından şöyle diyeyim. Ben bu yaştan sonra artık farklı olabilir miyim? Ne yaptım? Millete anlattım. Nurculuk böyledir. Olur mu ya? Sadakat böyledir. Risale. Şimdi ben layıkaları okumayı nasıl diyeyim ya? Millete bu kadar şey oldu. Bir kere ondan yapamam. İşte senin duruşun belli oldu mu? Herkes akraban, çevren, herkes seni bildi mi? Sen onun dışında çıkamazsın daha. Onun için net duruşun belli olsun. Kararsızlık en kötü karardır. Arabayı bindirirsin. Sağ mı sol mu hop. Onun için tesettür mü değil mi ya falan. Gün akraban da bilsin. Bu budur. Bitti. Ötekisi benden mi bu benden mi? Ondan sonra orta bir berzah mezarlığına gömülürsün. Gavur mu Müslüman mı? Gavur mu? Vallahi belli değil. İtikadı şuydu, ameli şuydu falan. Bir böyle diyordu, bir böyle diyordu. Vallahi İslam'a taraftar oluyordu, bazen düşman oluyordu. Nereye koyalım bu mezarlığa? Evet.
Yapamasa da ahkamı hak bilmek.
Ahkamı yapmasa da, yapamasa yok.
Ya.
Ahkamı yapmasa da ahkamı hak bilecek. 400 kaçtı? 53.
53.
453 nerede? Mektubat.
Mektubat.
Hadi bakalım. Burada neydi? Bir dakika, burada neydi?
Tasavvuf değil hakikattır.
Ha, tasavvuf nerede bakayım? Tasavvuf değil, hakikattır. Bu taakule bakıyor. İlim. İlimle olur.
Yani her şeyi Allah hakikatına taşıyor yani. Yani bütün eşyanın veya insanın hakikatına insana ulaştırıyor hakikat mesleği.
Aslı. Evet, hakikatine. Aslına gidiyor.
Nakilde taklitten artık geçiyor.
Yani kendi, şu anda senin ana baban yok ki Resul. Sen kendini öğreniyorsun artık. Bu